Evet, merhabalar dostlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Age of History 3 1440 Osmanlı serimize sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı, bana destek vermek için unutmayınız. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum abi. Hızlıca oyunumuza girişimizi yapalım. Geçen bölümde bayağı bir büyüdük abi şimdi. Yalan yok. Bakın gördüğünüz gibi Suriye'yi falan burada vasal olarak aldık. Ama abi şu bana yorumlarda bir yazsanız da ben de şeyi bir öğrensem de. Bu şeyi nasıl öğreneceğim la ben? Kukla devlet mi neydi? Savaşlarımıza bunların katılması için. Ha, çok da gerek yok. Zaten şu an askeri anlamda da çok çok güçlüyüz abi. Şöyle göstereyim size askerlerimizi de. Ordumuz da full mü? Abi ordumuz fazla bile. Ordumuz harbiden fazla bile. Şöyle tüm alaylarımızı da bir yükseltelim abicim. Yani sen de şöyle gel bakalım. Şimdi güzel de aslında bir paramız varken ben şöyle biraz daha ekonomik yatırım yapabilirim abi. Şöyle hızımızı da biraz daha arttırıyorum. Şimdi geçen bölüm bildiğiniz gibi abi Memlük'te burada bir savaşa girdik. Kazandık ve Suriye'yi, Ramazan'ı burada kendimize vasal aldık dostlar. Tabii ki buna Hicaz da dahil. Hicaz, Suriye ve Ramazanoğlu Beyliğini vasal olarak aldık. Şimdi ana hedefim benim şu anda Kilis olacak. Çünkü doğuda gerçekten güçlenmek istiyorsam Karakoyunlar üzerine gitmeden önceki en büyük şeylerimizden biri, fetihlerimizden biri Kilis olması lazım. Çünkü eğer biz Karakoyunların üzerine gittikten sonra Kilis bizi arkadan vurursa çok bizim için gerçekten sıkıntı çıkarır ve Kırım Hanlığı'yla da müttefik. Yani bu üçünün toplamı gerçekten bizim için sıkıntı olabilir dostlar. Abi çünkü baksanıza 40k bu bassa, tamam mı? 30k bu bassa 70. Ama 30-40k'da bu bassa 110k asker yapar abi. Ve bunun ittifakları da var yani bak Raşitler filan. Yani gerçekten çok büyük sıkıntıya gireriz dostlar. O yüzden böyle parça parça ilerleyeceğiz biraz daha. Abi şimdi askerlerimiz hazır, burada mı? Burada. Çok iyi, çok iyi. Peki bizim şeyimiz ne durumda? %78. O zaman biraz daha 1400, 1550'lere kadar biraz daha ekonomik yatırımlarımızı yapalım. O ekonomik yatırımlar zaten bitene kadar da bizim agresif genişlememiz biraz da olsun iner dostlar. Onun ardından da işte fetihlerimize tekrardan tüm hızımızla devam ederiz. Şurada Mora'ya da biraz yatırım yapalım abi. Şurada Trabzon'a falan da yapalım. Çok iyi.
Ve gördüğünüz gibi dostlar şey olarak da araştırmamız da çok iyi ilerliyor abi. Başkent seviyesini oğlum yükseltebiliyormuşum lan ben başkenti. Hayda. Niye söylemiyorsunuz bana? Akkoyunlar savunma paktı diyor. Yok öyle bir şey. Sen şurada 5 topraksın abi. Kilis'ten sonraki zaten hedefim sen olacaksın. Yani gerçekten Anadolu civarında burada Irak olsun. Irak'ta Kürdistan dediğimiz bölgede gerçekten bir hakimiyet kurmak için Kilis, burada sonra Akkoyunlar, ardından işte Karakoyun, zaten Bitlis'te Karakoyunların vasalı. Yani öncelikle şu iki devleti ortadan kaldırmamız lazım ki buralarda biraz elimiz daha güçlensin dostlar. Evet abi. Araştırmamız. Başkentimizi yükseltelim baba. Çok iyi. Kanunlar çıktı bu arada. Seferberlik şeyini almıştık. Hop, bunu da yükseltelim. Zaten şu an araştırmamız güzel gidiyor abi. Bakalım. Şöyle bir bakalım. Abicim şeyimiz ne durumda? Ona bir bakabilir miyiz? Ne diyordum? Bak mesela kaç tane? 31 tane teknoloji biz öğrenmişiz. Fransa 30. Kastilya 28. İngiltere'de 31. İngiltere zaten bizden sonra dünyanın en büyük ikinci gücü ve biz hemen hemen İngiltere ile kafa kafayız dostlar. Aylık araştırmaları onların 54. Bizimsi zaten şu an çığ atladık. Hani çağ atladık. %73'e kadar yükseldi. Abi Osmanlı çağ açır, çağ açar, çağ kapatır yani. Bu işler böyledir. Yani dediğim gibi şurada biraz daha paralarımız falan biriksin abi. Hatta ne? Askeri akademi yükselt. Şu generaller için olanı da yükselteceğim. Bu ne kadar istiyor? 600. Gel abi bunu da yükseltelim. Hop. Çok iyi. Avantaj puanımız gelmiş. Bununla da ne alabiliriz? Birimlerin saldırısını aldım bir tane. Ne var? General eksikliği. General bulacağız. 10-10 var. 10-10'luk alana aldım. 10 saldırı, 10 savunma. Hatta şeyi yapabiliyor muyuz? Gel bakayım. Dur buradan değil o herhalde. Heh, dikkatli ilerleme. Abi biz tamamen doğrudan saldırı odaklı olacağız. Zaten birimlerin saldırısını falan da aldığımız için tak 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 Osmanlı'nın o güçlü şahi toplarıyla beraber ilerleyeceğiz abi. Orada yıllarda 1550'lere doğru dayanıyor dostlar. Az kaldı. Dediğim gibi o yüzden hızlıca abi şeyimize devam edelim, yatırımlarımıza falan. Şöyle Venedik civarına da biraz yatırım yapalım. Şöyle abi şuraları biraz paraya boğalım. Bizim halkımız refah içinde yaşayacak, adalet içinde yaşayacak ve hani hürriyeti olan bir millet olacak gençler.
Artı 100'e kadar geldi abi neredeyse. Çok iyi durumdayız ya gerçekten. Var mı peki yani sıralamada bizde boy ölçüşebilen şeyde, ekonomide? <laughs> Bizim ikincimiz bizim yarımız bile değil yani bak. Dünya ikincisi yarımız bile değil. Çok iyiyiz. Güzeliz abi. Sıkıntı yok. %60. Biraz daha bekleyebiliriz. Biraz daha bekleyebiliriz arkadaşlar. Şu puanları arttırmaya baksam çok çok güzel olur aslında da. Miras puanları gerçekten bize lazım oluyor abi. Kayıt aldı otomatik. Şuradan şeye basacağım. Bunlar mesela ne işe yarıyor? Oo, ekonomiyi falan da arttırıyor o zaman bu. Anladığım kadarıyla. Doğru mu? Evet. Arttırıyor. Şeye gerek kalmıyor yani. Bu miras puanlarına falan gerek kalmıyor. Çok iyi. Tarımsal gelişme. Abi nüfusumuzu arttırıyoruz. Ekonomik yatırımlarımızı yaptık. Burada büyüme oranı yatırımını da yaptık. Hani insanlar çocuk yapsın diye, ailelerini genişletsinler diye onlara da hani yatırımlık para veriyoruz dostlar. İnsanları çocuk yapmaya teşvik ediyoruz. En az diyoruz 3 çocuk. En az 3 çocuk diyoruz abi. Tabii ki de vergimiz, biz öyle çok normal vergi alıyoruz. Hani çok vergi alıp da 3 çocuk yapın demiyoruz arkadaşlar. Onu bir söyleyelim abi. Gördüğünüz gibi araştırmamız ve ordulu bakımlarımız full zaten. O yüzden biraz daha normalden düşük. Şöyle şuna da bir tane şeyimizi alalım, generalimizi. Ardından abi bakıyorum %54. Çok iyi. Gençler şimdi hakaret. Hakaretleri bir yağdırabiliriz abicim. Hakaretleri bir yağdırabiliriz. Gel bakayım. Hop. Tamam mı? Tamam. Şimdi kim bu abi? Savaş Bardakçı. Bunu Kırım Hanlığı'nın toprak sınırına doğru göndereceğim. Şu da burada kalacak. Onunla bu iki orduyla hızlıca abi Kilisçin'e doğru gireceğim. Hop. Hemen, hemen bitti zaten. Hemen tak diye hallettik. Tak diye hallettik. Hiç sıkıntı değil. Gel bakayım. Gel vur bana. Oo, çok iyi. Çok iyi. Bak toplara geçtikten sonra da acayip rahatladık. Top teknolojisini açmamız da çok iyi oldu. Abi hızlı kuşatıyoruz. Yani bizi en rahatlatan şey şu anda o.
Gerçekten büyük bir, nasıl söyleyeyim artık, cevher mi diyeyim, başka bir şey mi diyeyim. Ha, çok güzel abi. Enfes. Hatta kanun gelmiş. Meşrutiyet sistemi gelmiş abi. Feodallıktan çıktık. Şöyle fırçayı bir alalım. Dur öner yap. Öner yapalım abi. Fırçamızı da bir elimize alalım abicim. Şu şuralara bir yeşile boyayabiliriz. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Hop. Bir şey diyeceğim. Çok iyiyiz lan. Baba Kırım'ı topladık neredeyse. Kim bu? Bu toprak kim? Teodoro. Tamam seni de hallederiz ama şu anda değil. Niye? Baba bak bak ne yazıyor abi? %93.6 bak 93.6 agresif genişlememiz var. Bu 100 olduğu zaman koalisyon bize bir tık götten böyle kayacak yani. Bak götten böyle yani dibimize bitecek. Gerek yok. Gerek yok abicim. O süre zarfında biz yine ekonomik yatırımlarımıza, nüfus yatırımlarımıza devam edeceğiz abi zaten. Altyapılarımızı falan geliştiririz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle bam. Şöyle bam. Tamam mı? Büyüme oranları. Ver abi. Abi şöyle yatırımlarını yap. Yatırım yap. Bak mesela şuralara falan full basacağım. Full basacağım. Sıkıntı yok. Tak tak tak. Tak abi şöyle ha. Medeniyetimiz altın çağında mı? Medeniyetimiz her zaman altın çağında. Bizim medeniyetimiz öyle kolay kolay bir şeyden geri kalmaz. Sen merak etme. Harika haber. Hop. Gördüğünüz gibi abi araştırmamızda aylık artı 81.2 geliyor. 81.24 geliyor. Bunları da daha tabii ki de il yapacağız. Ardından bunların da din dönüşümünü gerçekleştireceğiz. Hop. Tabii ki de para sıkıntımız olmadığı için tak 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 halledebiliyorum abi hızlıca. Avantaj puanımız gelmiş. Buna verelim. Sonra askeri akademi yükseltelim. Sonra bir tane de general çekelim. Generalimiz eksilmiş yine. Bunlar sürekli ölüyorlar abi. Savaşta ölmüyor adamlar. Ama yolda yürürken bir anda bam gidiyor abi. Adam yere düşüyor. Bir yere kırılıyor herhalde. Bu arkadaşların. Aylık araştırma. Ne diyorsun ya? Çok bir işime yaramadı ama <laughs> eyvallah abi sağ olasın. Hop. İyi mi? İyi.
Ya bir yeri hani fethettikten sonra beklememiz lazım. Çünkü zaten koalisyon mantığı nedir? Şimdi size şöyle bir özetleyeyim. Şimdi mesela ben Memlük üzerine sefere gittim, tamam mı? Memlük'ten mesela ben Suriye'yi aldım. Eğer ki ben Memlük'ten gidip de Kahire'ye kadar toprak alsam, bunun üzerine Karakoyun diyor ki Osmanlı diyor çok güçlendi diyor. Kime diyor bunu mesela? Ajam'a. Ajam'a diyor ki bak Osmanlı gitti, Memlük'ün tamamını aldı. Seninle beraber ittifak yapalım. Ya da işte şu şu devletlerle işte 10 tane devlet toplanıyorlar. İşte Osmanlı'nın üzerine gidelim. Mevzu budur yani. Bir devletin böyle bir anda böyle çok güçlenmemesi. Mevzu bundan ibaret. Çünkü biliyorlar ki bugün sıra Memlük'te ise yarın sıra Karakoyunlu'dadır. Yani biz yerimizde durmayız. Bizim sürekli bir kızıl elmamız vardır dostlar. Yani sürekli bir sefer halindeyiz. Ve hatta ve hatta şu şeyimiz biraz daha düştükten sonra artık abi Otranto'ya bir çıkışımızı gerçekleştirelim. İtalya'da da tam hakimiyet kurmak istiyoruz zaten biz. Onun için ilerleyeceğiz ama şu anda zaten beklemek zorundayız. Buradan ne alabilirim? Aylık gelir arttır. Hiçbir şey <laughs> etki etmedi ama olsun. Sıkıntı yok. Bina basabilirim. Bina basabilirim. Üretim geliri. Ver abi. Ver abi. Ver abi. Ver abi. Gel abi. Sıkıntı yok. Tak. Güzel. Tak. Böyle basabildiğimiz kadar bina basalım. Sonra demesinler ki Osmanlı içinde işte fabrika yoktu, şu yoktu, bu yoktu. Arkadaşlar bizim Osmanlımız bilimde altın çağında, orduda altın çağında askeri olarak. Bakın bilimde, orduda ve ekonomide her zaman altın çağındadır. Bizim devletimiz özellikle bilime çok önem verir. Çünkü bizler biliyoruz ki gelecek bilimdedir. Yani bizim hedefimiz bu. Fatih Sultan Mehmet eğer geleceğin bilimde olduğunu görmese yani Şahi topunu hiç tasarlamazdı arkadaşlar. Yani oklarla girerdik İstanbul'a. Onu da beceremezdik yüksek ihtimalle eğer Şahi topu olmasaydı. Yani o yüzden bizler her zaman önem veririz dostlar. Abi para. Oğlum bas bas bitmiyor la bunlar. Oo, bir şey diyeceğim. Çok iyi değil mi lan? Çok felaket para artıyor. Felaket para artıyor. Niye böyle? Çok iyi para artıyor abi. Vallahi. Şuraya bak. Hop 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 hop. Tak tak tak. Tamam kanka biliyorum. Oğlum harbi çok felaket para artıyor ya. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum böyle? Çok iyi.
Şuraya bak. Beni uğraştırma. Beni uğraştırma abi. Her yere basacağım bunlardan. Bunlar limanda değil mi? Liman basıyoruz değil mi biz? Evet. Topraklarımızda denize erişimi olan her kente liman basıyoruz. Çünkü niye? Karadeniz ve Akdeniz Osmanlı'nın yani Türk gölüdür. Biz de buraları kontrol ettiğimiz için hani her yerde ticaretin işlemesini istiyoruz. Nasıl ki Venedikliler her limanda ticaret yaparak zenginleştiyseler, işte biz de gördüğünüz gibi artı 120 dukatlara falan çıktık. İşte bu akıl, feraset ve hani bilginin kaynağı dostlar. Gördüğünüz gibi abi burada yatırımlarımızı yapıyoruz ve daha da fazla para kazanıyoruz. Bu arada oğlum devletin her yerine yaptım lan herhalde onlardan. Ne oluyor? Vallahi her yerine yaptık herhalde ya. Bir yerde kalmadı. Aynen aynen. Her yerine yapmışım. Çok iyi. Çok iyi abi. Bak yine azaldı ama bunlar. Onu anlamadım. Askeri olarak ne yapabiliriz? Askeri olarak yapacak bir şey yok. Ekonomi. Ambar var. Ekonomi var. Bakıyorum. Uuu, atölye. Ne diyorsun kanka ya? Ne diyorsun abi? Atölye çok iyi. Hatta bak özellikle İtalya'ya yapacağım bu yatırımları. Çünkü nüfus zaten oralarda fazla. Gelişim oranı yüksek. O yüzden abi hazır gelişmiş topraklar varken oralara yatırım yapmak daha da mantıklı. Tabii ki de Anadolu'yu boş geçmeyeceğiz. Çünkü Anadolu Türk yurdu. Her zaman devletin başı sıkıştığı an yardıma koşan yine Anadolu'daki Türkler. Onları da fas geçmeyeceğiz yani. Sıkıntı yok. Her türlü yatırımlarımıza devam ediyoruz abi biz. Bir dakika dur. Ne? Rakip. Bohemia gel. Macar gel. Polonya gel. Tamam mı? Avantaj. Ver şunu. Tamam, danışman yok. Vergi verimliliği ver. Bu ne? Aylık miras. İlişkiler. Aylık araştırma falan diyor. Onu ver. Tamam. General eksikliği. 16 bunu ver. Mevcut medeniyet mirası. Bunu ver abi. Sonra ne var? Mevcut medeniyet mirası mı? Yeter lan.
Askeri akademi yükseltelim. Yükseltelim. Onları da yükselttim. Sıkıntı yok. 110K bak 145K şu an ordu basabiliyoruz ama şu anda basmayı bilmiyorum ya. Gerek var mı bilemedim. Açıkçası. Bir dakika, yeni ordu oluştur. Oğlum niye seçmiyor lan bu? Mesela ne diyeyim? Bolu'da. Bolu'da ordu oluştur diyeceğim, tamam mı? Abi başa 10K bundan koy, tamam mı? Arkasına 5K bundan, 10K'da süvari. Sonra atlı okçu kaç K oldu toplam? 30. Bir de arkasına 10K'da topçu koy. Kaç K? 40K. Oluştur orduyu. Durum ne? 145. Ne kadar aştık acaba? 155K aşmışız. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil. Osmanlı'nın bunları ödeyecek parası da var, ekonomisi de var. Sıkıntı yok yani o yüzden. Şimdi bakıyorum %46'lara kadar düşmüş dostlar. Abi şimdi orada zaten söylediğimiz gibi hızlıca şu Akkoyunlu'yu da ortadan çıkarmak istiyorum. Çünkü Uzun Hasan geçmişte de bildiğiniz gibi Osmanlı'ya sıkıntı çıkarmış bir Akkoyunlar. Uzun Hasan dedim. Uzun Hasan da Akkoyunlu'nun sultanıdır, kralıdır. Çıkarmışlar abi geçmişte böyle bir hazır tarihsel şeyler varken yani hiç bunlara acımamıza falan gerek yok abi. Necd. Bunlarla değil miyiz oğlum savaşta biz? Aynen savaştayız, doğru. Nerede oğlum hadi. Nereden dolaşıyor lan bu? Oğlum dur lan. Aa benim ordu. Dur kanka dur, gitme. <laughs> Allah Allah. Ya Rabbi ya lan boş ver dur. Talepte bulun. Öner. Tamam mı? Fırçayı da ver bana. Heh. Hop. Heh. Bu kadar. Bu kadar abi. Şunlarla ilişkilerimizi geliştirelim. Suriye, Eflak'la özellikle. Eflak var ya mahvedecek gibi duruyor da bizi, neyse. İlişkilerimizi geliştirelim. Misak-ı Milli'ye az kalmış. Öyle çok bir toprak değil. 80 toprak var diyor. Onun dışında gördüğünüz gibi abi Karakoyun işlerine gireceğiz. Suriye'den belli başlı toprakları kendimize almamız filan lazım. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil.
Ne oluyor lan? Para yok. Abi. Alo. <laughs> Nerede oğlum bunlar? Para niye az? Bizim parada bir tık çökme mevzuları oldu sanki. Anlamadığım bir şekilde para çöktü abi. <laughs> Devletin ekonomisi çöktü. Abi. Alo. Ne oldu lan oraya? Oraya ne oldu? Anlamış değilim ya. Allah Allah. Ne sıkıntı değil. Yani bu bölüm bence doğudaki sınırları güzel bir şekilde büyüttük yani. Kilise aldık. Akkoyunları aldık. Ekonomik yatırımlarımızı yaptık. Ama niyeyse şu an niye böyle eksi ya bu? Allah Allah. Ne oldu oğlum? İl bakımı mı? Oha. İl bakımını düşüren binalar var mı? İl bakımını düşüren. Aha, il bakımını düşürüyor bunlar. Vallahi bunlar il bakımını düşürüyor abi. Tamam, biraz para biriksin. Şunlara basalım ya. Bir şey oldu. Yine bir yerde bir altın. Ha yok, şeyi açmışız. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Teknoloji ağacına bakayım. Şöyle silah atölyesinden zaten gidiyoruz dostlar. Burada kale. Buraya kadar nasıl geldik la biz? O da iyiymiş. Yıllar bu arada 1581'i gösteriyor. İl bakımımız çok fazla. 516 tane eyaletimiz var. Onlar biraz bizi sıkıntıya sokuyor. Onun dışında sıkıntımız yok.
Avantaj ne veriyor? Askeri binaların maliyeti. İndir bunu. İl bakımını düşür. Tamam, danışman al. Üretim geliri ver. General eksikliği onu da gider artık. Güzel. Sonra askeri akademiyi de bir tek yükseltelim. Bak askeri akademiyi de yükselttim. Güzel yani şu an bence durumumuz iyi. Doğuda kendimizi Irak'ta güçlendirmiş olduk abi. Ekonomik yatırımlar yaptık. Binalar bastık. İl bakımlarıyla bir tık oynamış olabiliriz. Onları da önümüzdeki zaten bölümde düzeltmiş oluruz. Evet dostlar, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın abi. Bir de şu beğenin abi ya. Bir beğenin şu videoları. Hadi görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın.